Karabük'ün Yenice ilçesinde orman işçilerinin bulduğu yavru boz ayıya Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesindeki Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ekipleri sahip çıktı. Ormanlık alanda yavru boz ayıyı bulan işçiler, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ekiplerine haber verdi. Ekipler tarafından yapılan incelemede, yaklaşık 1,5 aylık olduğu tahmin edilen yavru ayının yorgun düştüğü belirlendi. Yavru ayı, yapılan müdahalenin ardından, Bursa'daki Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü 2. Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Celal Acar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi Ovakorusu Ayı Barınağı'na götürüldü. Burada bakıma alınan yavru ayının 2,7 kilogram olduğu tespit edildi. Genel sağlık durumu ve iştahının iyi olduğu görülen yavru ayıya, bakımı yapılan personel tarafından Bulut ismi verildi. Yavru boz ayı Bulut'a barınaktaki ekipler, anne şefkatiyle yaklaşırken, beslenme ve bakımına büyük özen gösteriyor. Gelişiminin sağlıklı olması için günde 6 kez özel gıdalarla beslenen ve vitamin takviyesi verilen yavru ayı Bulut'un, merkezdeki bakımının 4 ay sürmesi ve bakımlarının tamamlanmasının ardından bahçe kısmına alınması planlanıyor.